Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa Akhisar'dan sesleniyoruz. Yanımızda P V C ve alüminyum sektöründe faaliyetlerini gösteren Ünal Bey var. Şimdi hep birlikte Ünal Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ünal Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere, izleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, ben bin dokuz yüz seksen dokuz yılında e, demir doğrama olarak e, bu sektöre girdim. Giriş yaptım. Aşağı yukarı bir e, on beş yıl kadar onu yaptıktan sonra e, müşterilerin isteği doğrultusunda e, piyasalarda ne gerekiyor e, onları yapmaya karar verdik. Mesela e, diyelim ki alüminyona ihtiyaç duyduk. Kendimizi yeni- yeniledik. Alüminyona girdik. Sonra P V C'de bir boşluk olduğunu gördük Akhisar'da. P V C sektörüne girdik. E, bunun içinde de tabii e, zaman içerisinde e, fuarları gezmeyi çok severim ben. Mesela İstanbul, Antalya fuarı olsun. Mesela Çin'e kadar gittim bu yüzden. Çin fuarına dahi gezdim. Yani yenilikleri takip ederek, kendimizi yenileyerek, yani panjur sektörüne de girdik, katlanır cam sektörüne girdik. Bunun mesela tavan işlerine de girdik. Bunun değişik e, bizle alakalı olan bütün işleri elimizden geldiği kadar yapıp da müşterilerimize hizmet etmeye gayret ediyoruz yani.
Müşterilerin talepleri doğrultusunda yıllardır güzel bir şekilde ilerliyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen, aynen. Bu da işte kendini yenilemekten geçiyor. E, kendimizi ye- yenilemek için de e, ne olacak? Şimdi mesela Akhisar'a gelmemiş bir ürün oluyor. E, diyelim ki İstanbul'da sergileniyor bu daha önceden. Mesela İstanbul bizden diyelim ki üç beş sene önce geliyor. Hani ne oluyor? Orada görüp de biz bunu Akhisar'a böyle e, ilk olarak getirdiğimiz zaman yani müşteriye daha iyi hizmet etmiş oluyoruz. Yenilikleri daha iyi sunmuş oluyoruz. Hani bu yüzden e, yani bütün kendini yenilemekten, yenilemekten geçiyor bu gibi şeyler.
E, yenilikleri Akhisar'a taşıyoruz aslında.
Evet, evet taşıyoruz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz yani yıllardır. Aşağı yukarı e, bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri otuz üç yıla girdik. Yani Allah'ımıza çok şükürler olsun. Mahallede mesela otuz metrekare bir yerde başladık bu işe. Şimdi mesela işlerimizi genişlettik. E, yeni bir ilave yerimiz daha yaptı mesela. E, panjur sektörünü oraya alacağız. E, yeni girdik bu panjur sektörüne biz.
otuz üç yıldır bu sektörde güzel bir şekilde kendimizi yenileyerek ilerliyoruz.
Evet.
İzleyicilerimiz de birazdan zaten iş yerimizi görecekler. Peki yaptığınız faaliyetlerden biraz izleyicilerimize bahseder misiniz? P V C evet çok bilinir bir şey.
Evet.
Yaptığımız işi, yaptığımız faaliyetleri, ürünlerimizi biraz açıklayabilir miyiz lütfen?
Yaptığımız işler işte e, bir binaya girdiğimiz zaman mesela diyelim ki e, binada e, genelde mesela bazı arkadaşlarımız e, Sadece P V C doğrama yapıyor. Bazıları mesela diyelim ki sade alüminyum doğrama yapıyor. Biz bir binaya girdiğimiz zaman e, P V C olsun, alüminyum olsun, tavan işi, balkon işi, merdiven işi. Yani ne varsa müşteri diyelim ki üç kişiyle dört tane esnafla muhatap olacağına sadece e, bizimle muhatap olarak bütün işlerini yaptırmış oluyor. Bu bizim için de iyi oluyor. Toplu iş yapıyoruz. Müşteri için de iyi oluyor. E, bir kişiyle muhatap oluyorlar. Yani bir kişiye işi vererek bütün kolaylıkları sağlıyoruz.
Tüm kolaylığı sağlıyorsunuz.
Yani elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlar için de bizim için de iyi oluyor yani bu şekilde. Böyle.
Aynı zamanda aile şirketisiniz.
Evet evet. Ee, kardeşim, e, kardeşim Ünsal Yurtsever. E, sonradan da oğlum da dahil oldu bu işe. Oğlan da ben bu işi yapacağım dedi. E, o da girdi ve de bize yani yeni bir kan oldu ve son zamanlarda şimdi biz biraz eskide kaldık. E, yeniliklere ve teknolojiyi gençlerin daha iyi bildiği için biraz daha ileriye götüreceğine inanıyoruz bizi kendimize. Bu şekilde.
Ama siz de uyum sağlıyorsunuz gayet.
Uyum sağlıyoruz.
Yeniliğe açıksınız.
E, uyum sağlıyoruz. Mesela e, bu işlerde e, bu işlerin sonu yok. Neden sonu yok? Şimdi bugün mesela bir ürün çıkıyor piyasaya. E, altı ay sonra, bir yıl sonra tekrar yeni bir ürün çıkıyor. Yani bunları takip ederek, yenilikleri takip ederek e, bunları da gençler daha iyi yapıyor bize göre. Biz tecrübemiz var. Onların da teknoloji konusunda bilgisi bizden fazla olduğu için onlar da bize e, bir adım daha bayrağı bizden alıp bir adım daha ileriye götürecek diye düşünüyorum ben yani.
Bahadır Bey'le Ünsal Bey de burada aynı zamanda.
Evet, evet.
Onları da yanıma almak isterim.
Tamam, bizim aile şirketimiz, hatta bizim hanımlar dahi e, yeri geliyor yardım ediyor bize. Yani e, o yüzden de
Mükemmel bir çalışma ortamı var burada.
mükemmel bir çalışma ortamı oluyor, evet.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Ünsal Bey. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederim. İyiyiz, ee, işlerimize devam ediyoruz. Ee, biraz önce abim de bahsetti. Ee, bu sektörde beraber, kendisiyle beraber yıllardan beri beraberiz. Ee, abi kardeş ilişkisiyle, yani işlerimizi elimizden geldiği kadar müşterimize iyi hizmet verebilmek adına devam ettiriyoruz. Evet, bu şekilde ilerliyoruz yani, devam ediyoruz.
Evet, aile şirketi olarak ilerliyorsunuz, güzel işler yapıyorsunuz. Peki evet, Ünal Bey'den çok güzel bilgiler aldık. Yıllardır bu sektörün içindesiniz. Peki siz de bir şeyler söylemek ister misiniz? Sektörle ilgili, yaptığınız faaliyetlerle ilgili.
Tabii ki yani yaptığımız faaliyetler e, abimin de bahsettiği gibi P V C üzerine, alüminyum cam mekan, e, doğrama üzerine.
Duruma göre, e, işin durumuna göre faaliyetlerimizi e, arttırmaya ve yeniliklere e, bahsettiği gibi devam etmeye çalışıyoruz. Müşterilerin talepleri doğrultusunda ilerliyoruz. Tabii bizim burada e, prensip olarak e, önemli noktamız müşterilerimize verdiğimiz sözleri, e, anlaştığımız tarihleri zamanında yerine getirip uygulama prensibimiz. Yani söz verdiğimiz günde ekibimiz ve e, sistemimiz doğrultusunda kendilerine yani hizmet vermeye çalışıyoruz yani o şekilde.
Yani P V C sektöründeki en önemli faktör hızlı teslimat, verildiği zamanda işi bitirebilme. Peki kaç kişilik bir kadroyla çalışıyorsunuz?
Hani yirmi üzerinde bir personelimiz var. İmalat montaj olarak e, dışarıya giden araçlarımız da mevcut. E, Biraz önce bahsettiğim gibi yani işlerimizi yapmaktan ziyade zamanında müşterilerimize verdiğimiz tarih ve zamanda e, eksiksiz ve memnuniyet şeklinde yetiştirmeye çalışıyoruz.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim Ünsal Bey. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, Kendilerine, izleyicilerimize sağlıklı günler, e, mutlu günler, huzurlu günler dilerim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
E, bizler bu işleri e, buraya kadar getirdik. Yaklaşık otuz üç yıldan beri bu işlerin içerisindeyiz. E, oğlum da bu işleri yapmaya karar verdi. E, daha önceden de dışarıda İstanbul'da çalışmıştı. Fakat buraya geldi şimdi bu işi yapacağım diye. E, bayrağı nasipse ona devredeceğiz. E, bundan sonra e, ona destek olup da bu şirketi daha da ileriye götürmeye gayret edeceğiz inşallah.
İnşallah. O zaman Bahadır Bey'i de yanımıza davet edelim. Ona da izleyicilerimize seslenelim.
Oğlum Mustafa Bahadır Yurtsever.
Sizler de programımıza hoş geldiniz Bahadır Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bizlere, izleyicilerimize babanız bahsetti ama kendiniz de bahseder misiniz? Kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Ee, benim adım Mustafa Bahadır Yurtsever. Ee, bu sektöre aşağı yukarı bir beş yıldır e, devam ediyorum babamların yanında. Öncesinde üniversite okudum. Başka yerlerde çalıştım. Ee, benim geldiğimde bazı şeyleri değiştirmek istedim bizim firmada. Daha çok bu kurumsallaşmaya çalışıyoruz. Ne bileyim, e, sadece Akhisar'da kısıtlı kalmamaya çalışıyoruz. Son iki yıldır da bunu aktif şekilde devam ediyoruz. Balıkesir, e, İzmir, Aydın ve Muğla'ya kadar çoğu sahil kesimindeki yerlere gidiyoruz. Hatta geçen hafta Bodrum'daydık.
Peki ilerleyen dönemlerde Türkiye geneline de hizmet vermeyi düşünüyor musunuz?
Tabii e, projelerim arasında Türkiye geneli de var. E, inşallah bir buradaki işlerimizi hallettikten sonra aşama aşama çıkmaya çalışıyorum. Bu işlerde daha çok tecrübe sahibi olduğum zaman Türkiye'ye açılmayı düşünüyorum.
Emin adımlarla ilerliyoruz aslında.
Emin adımlarla ilerliyor. Evet.
Peki, yıllardır bu sektördeyiz. Artık bayrağı Ünal Bey sizlere devrediyor. Bugüne kadar yaptığınız projelerden, yapacağınız projelerden izleyicilerimize birazcık bahsetmek ister misiniz?
Mesela Akhisar ve çevresinde büyük fabrikaların işlerini, organize sanayide bölgesinde örnek vermek gerekirse bazı firmaların işlerini biz yapıyoruz. Büyük kurumsal firmaların işlerini. Ne bileyim, büyük dershane işleri oluyor. Büyük müteahhitlerin yani yirmi daireli, yüz daireli site işleri oluyor. Büyük projeli işlerde çoğunlukla çalışıyoruz. Şu anda son zamanlarda Bodrum'a çok gidiyoruz. Bodrum'da bir yaklaşık kırk elli adet kadar bir villa var. O proje üzerinde çalışıyorum şu an. Bir de on beş tane kadar da dükkan işimiz var orada. O işlerle çalışıyorum. Urla tarafında işlerimiz oluyor. Dikili'de sürekli her hafta aracım gidiyor. Dikili Ayvalık tarafında, Balıkesir çevresinde. Ve genellikle sahillere önem veriyorum bu aralar.
Aşamaları, işleyişi, makinalarımızı detaylı bir şekilde izleyicilerimize anlatacağız. Kesimden başlıyoruz öncelikle.
Tabii. Öncelikle e, tüm ürünlerimizi biz bilgisayarda C N C makinelerde kesiyoruz. Yukarıda programdan makineye gönderiyoruz ve makinede e, otomatik kesim oluyor. Hiçbir şekilde metre falan kullanmıyoruz. Hepsi C N C. E, burada ölçülere, belli ölçülere göre barkodlu kesim oluyor. Yani buradaki kesimden sonra da kaynak makinesine gidiyoruz. Şimdi de oraya gidelim.
Ondan önce bir şey sormak istiyorum. Ölçüleri müşteri belirliyor ama sizin böyle klasik, bunlar kesinlikle yapılması gereken, bu eve göre, bu iş yerine göre, hastaneye göre dediğiniz ölçüler, boyutlar, ebatlar var mı?
Şimdi şu şekilde ölçüleri e, çoğunlukla biz kendimiz alıyoruz. Çünkü biz e, milimetrik ölçüyü severiz, yani böyle fazla bir açıklık kalmasını istemiyoruz kesinlikle. Profesyonel ekiplerimizi yolluyoruz ölçü almak için. Ölçü bize geliyor. Ustamıza da çizip programdan veriyoruz. Ustam da o ölçülere göre kesimini yapıyor.
Şimdi kaynak makinemizin yanındayız. Kaynak nasıl yapılıyor? Makinenin özellikleri, hepsinden izleyicilerimize bahsedelim.
Tamamdır. Kaynak öncelikle iki yüz elli santigrat derece ayarlanıyor. Geldikten sonra profiller yerleştiriliyor. Profiller belli dereceden sonra bir dakika sonra yapışınca, ısınınca, eee, birbirine yapıştırıyor otomatik olarak.
Buradan nereye geçiyoruz? Sonraki aşamamız nedir?
Buradan, eee, şimdi bunlar yapılırken bazı aşamalardan da geçiyor yaptığımız malzeme. Onlardan bahsedeceğim biraz. Öncelikle içinde kullandığımız destek saçları var.
Bunlar olmadan bu işin hani iskeletidir, öyle söyleyeyim size. İleride sarkmasını ve arıza yapmasını engelleyen ürünlerdir. Ee, mesela profil kesiminden sonra saç kesimi olur. Hani yarım santim boşluk bırakılarak saçlar yerleştirilir içlerine. Ondan sonra kaynağa girer. Bu sıralar olurken orta kayıtlar oluyor bizim. Hani pencereye böldüğümüz aşamalar oluyor. Onun takozlama işlemi oluyor. Kertme makinesi var. Kertme makinesi kertilip takozlama işlemi oluyor. En son bu yapıştırmadan sonra temizlemeye geçiyoruz. C N C makinesi.
Temizleme makinemizi.
Kaynak makinesinde işlem tamamladıktan sonra çapaklar kalıyor pencerenin kenarlarında. O çapakları almak için e, bu temizleme makinemize geliyor. Bunda içi dışı her tarafı çapakları milimetrik şekilde temizlenir. Yani bunun için C N C makine aldık biz zamanında. Normalde yani elle de temizleyen oluyor şey oluyor ama biz kesinlikle öyle şeyler kullanmıyoruz. C N C makine her şey fabrikasyon. Her tarafı aynı oluyor.
Burada ya tamamen makine her şey yapıyor. Biz sadece yerleştiriyoruz, ayarlıyoruz.
Evet. Tabii. Pardon, lafınızı kestim. Tabii. Ee, bunlardan sonra ustalık işi de başlıyor bizde. Bunlar makine işlemleri. Asıl iş ustalarda bitiyor bundan sonra. Pencere toplam işlemimiz var. Penceremiz montajı artık hazır hale geliyor. E, montaja sonra arabalara sarılıp yerine gidip çekiliyor. Montajımız da şu şekilde oluyor bizim. Öncelikle e, pencerenin ölçüye göre, şey terazisine göre konuluyor. E, ilk önce pencere montajı yapmadan önce altına biz bir set silikon çekeriz. Yani bunu herkes yapmıyor ama tavsiye ederim herkese. Çünkü dışarıdaki silikon zamanla aşınabiliyor mermerin üzerindeki. Ama bizim altını set olarak çektiğimiz silikon sayesinde uzun yıllar boyunca hiçbir şekilde su almıyor içeri. Öyle bir şikayet gelmiyor bize hiçbir şekilde.
Aynı zamanda sadece su değil burada sıkıntı, soğuk da almıyor değil mi?
Tabii, tabii soğuk da almıyor. Hani izolasyonu tam şekilde yapmamız gerekiyor. O yüzden büyük vidalarla montajımızı tamamlıyoruz. Sonra üstüne tekrar bir silikon çekiyoruz. Sağlamlık açısından ve izolasyon açısından. Sonrasında camlarımız devreye giriyor. Cam siparişlerimiz geldikten sonra yerlerine camlarını taktıktan sonra ayar yapılıyor ve kullanıma hazır hale geliyor.
Montajdan sonra camlarımız takılıyor.
Tabii montajdan sonra camlarımız takılıyor. E, tabii en son ayarlar yapılıyor ve o şekilde teslim ediyoruz. Kullanıma hazır hale geliyor.
Peki P V C sektöründeki en önemli detay, faktör nedir? Ya bu anlattığımız her şeydeki en önemli nokta kalite mi, müşteri memnuniyeti mi, hız mı, yaptığımız ürün mü?
Hı hı. Şimdi öncelikle tabii e, işçilik ve malzemenin iyi olduktan sonra her türlü her şey güzel ilerler. Çünkü işçilik kötü oldu mu malzeme ne kadar iyi olursa olsun bir faydası yok. Yani malzeme kötü olsun ne kadar işçilikle uğraş yine bir sıkıntı yaşarsın. Biz bunun ikisini de sağlıyoruz. Yani deneyimli kadromuz var. Yıllardır çalıştığımız arkadaşlar, ustalarımız var. Ee, on- onlar sayesinde. Bir de bizim öncelikle e, istediğim şey elemanlarımızdan hani hızlı yapmayın demiyorum ben kesinlikle. Yavaş yapın, temiz yapın, titiz yapın diyorum. Her zaman bunu söylerim ustalarıma. O yüzden şu ana kadar şükür bir şikayetimiz olmadı. Hiçbir şikayet gelmedi. Bu şekilde devam ediyoruz. E, verdiğimiz sözler önemli bu iş için. E, verdiğimiz sözleri yerine getirmeye çalışıyoruz ve zamanlı teslim etmeye çalışıyoruz. E, daha sonra dediğim gibi bu işlerde bazen teknik aksaklıklar olabiliyor. Yani arıza olabiliyor. Biz de bunun önüne çok iyi geçtik. Çünkü benim bir ofiste bir elemanım var, sadece arıza alıyor. Arıza, herhangi bir arıza olduğunda notumuzu alıyoruz. Belli günler servis günü yapıyoruz. O servis günlerinde de arkadaşlar yani müşterinin mağduriyetini gideriyor.
Yani işimizi özenle ve dikkatli yaptığımız için müşterilerimizden de olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bu da zaten yıllarca bizi buraya taşıdı. Peki showroom'umuzu görme imkanımız var mı? İzleyicilerimize gösterelim lütfen.
Tabii şimdi showroom'a çıkalım bakalım. Ee, öncelikle çeşitli renklerden yaptığımızdan bahsedeyim ben. Müşteri talebine göre e, altın meşe, fındık rengi, antrasit gri şu an en çok piyasada giden malzeme bu. Vizon renk ve beyaz olarak e, stoklarımızda renkler her zaman var. E, montajdan sonra dediğim gibi cam işlemi, bunlar ayar yapılıyor burada. Mesela bu çift açılım bir sistem. Normal açılıyor hem vastal şeklinde yukarıdan da açılıyor. Bu şekilde sistemlerimiz var. Ee, daha sonra mesela şu son zamanlarda Türkiye'de revaçta olan camlardan biri de konfor cam. Ee, konfor camın özelliği dışarıdaki güneşi veyahut da soğuğu yüzde elli oranında azaltıyor. Aşağı yukarı. Hani bu etkisi var mı derseniz var. Mutlaka etkisi oluyor. Onun dengeyi sağlıyor.
Dengeyi sağlıyor. Hem çarpıda.
Müşterilerim olumlu yorumlarını alıyorum sürekli zaten bu konu hakkında. Yani gayet memnunuz bu işten.
Peki kaç farklı model var?
Birçok var anladığım kadarıyla.
Şimdi model bakımından, şimdi ölçüye göre biz modelleme yap- yaptığımız için o müşteriyle aramda olan bir şey. Yani sabit bir şeyimiz yok hiçbir zaman. Müşterim hani ölçüye göre büyük olur. Ben camımı büyük istiyorum. Açılıları biraz büyük olsun der mesela. Hani kapısını büyük ister. Hani o atkı kayıtları falan hep biz kendi kafamıza göre atamıyoruz işte. Müşterinin doğrultusunda beraber ortak konuya beraber ilerliyoruz yani.
Beraber ilerliyorsunuz.
Belli standart bir şeyimiz yok.
Yani gidip bakıyorsunuz alana.
Evet.
Hı hı.
Standart bir şeyimiz yok. Ölçümüz yok hiçbir şekilde.
Alana bakıyorsunuz. Böyle yapabiliriz, şöyle yapabiliriz diye siz seçenekleri sunuyorsunuz. Müşteri de karar veriyor. O şekilde ilerlemeleri sağlıyorsunuz.
Tabii o şekilde. Aynen o şekilde.
Peki Bahadır Bey, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Sektörümüzle ilgili, yaptığımız işle ilgili.
Güncel hayatın yenilenen teknolojisiyle sizlere hizmet vermekten her zaman mutluluk duyarız.
Bahadır Bey'e güzel sohbeti için, verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.